Sonuçta bu senin yazdığın yazılar da var. Yani dolar ve Allah diye yazmışsın zaten. Bir yazın var senin.
Buldun mu?
Ya evet, buldum tabii. AKP Genel Başkanı, özellikle taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor ki hep sürekli zalimin zulmü varsa mazlumun ahı var deyişini bozarak onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyor. Sen bunu yazmışsın yani çok açık bir şekilde.
Yazdım.
Evet. Onlar dediği kimseler şimdilik diyor bir tarafa bırakalım diyorsun. Sen memleketin haline bakıyorsun. Yani bu ne olacak abi, bu şimdi bizim geldiğimiz nokta itibariyle yani insanlar yoksullaşıyor. Yani çok kötü bir durumdayız.
Vallahi bak şimdi Recep Tayyip Erdoğan ne demiş? Bunu da 2013'te yazmışım. Bir yazı. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, bir röportaj yapıyorlar kendisiyle 1995'te. Halka rağmen iktidar olunamaz. Ha. Demokratik bir laf. Yani iktidardan iktidar olunamaz. Zaten böyle bir şey söylemeye gerek yok. Seçim yapıldığı zaman gidersin. Neyse. Tarihe baktığımız zaman totaliter rejimlerin hep halk tarafından yıkıldığını görürüz. Bu da doğru. Totaliter rejimler, demokratik olmayan, insani olmayan rejimler önünde sonunda yıkılır. Çünkü ya haksızlık yapacaklardır, yoksulu ve kimsesizi ezeceklerdir, adalet dağıtmayacaklardır. Yahut da yoksulluk alıp başını gidecektir. Önünde sonunda yıkılır. Eğer halk totaliter rejim istiyorsa buna saygı duymalıyız. Yahu bu ne pehriz, buna ya lahana turşusu. Halka rağmen diyor. Totaliter rejim. Ya halk niye totaliter rejim istesin? Manyak mı ya? Totaliter rejim demek halkın hiçbir sözünün olmaması, itibarının olmaması, efendim hayvan gibi yaşaması, bilinçsiz olması, aklını kullanmaması demek. Ne diyor efendim? Görürüz, memnun ama rejim geldi ve halk memnun değil. Bunu değiştirecek yine halktır. Peki, güzel. Sen halk gösteri yaptığı zaman karşısına polis çıkarıyorsun. Tank çıkarıyorsun. Niye çıkarıyorsun? Öyle değil mi?
Tabii Kurtuluş Savaşı abi, şimdi Kurtuluş Savaşı veriyoruz diyorlar.
Halka saygı
Sen bir yazında diyorsun ki Allah bizimle safsatasıyla bu yıkımdan kurtulmak mümkün değil diyorsun. Yazında söylüyorsun bunu. Tanrı dünyayı insan aklına emanet etti diyorsun.
tabii diyorum.
Horatius'un sapere aude, yani bilmeye, aklını kullanmaya cesaret et demişti diyorsun. Bu çok önemli bir durum.
Sonra onu Kant kullanır. Kant, sizin Alman Kant, Immanuel Kant
Evet, Kant zamanı gelince de aydınlanma çağı ile özdeşleştirdi bu tavsiyeyi diye yazmışsın. Yani bu konuda da açık bir şekilde.
yazıyorum.
Evet, Tanrı ve din yolsuzluk, hırsızlık, vurgun, soygun ocağı ortağı ve nepotizm kayırmalarında yasa dışı işlerde savcı, yargıç, tank ve temyiz makamı değildir diyorsun. Ne demek istiyorsun abi?
Şimdi yahu Tanrı bırakmış yeryüzünü insanlara. İnsanlar bir süre dinin emrinde yaşamışlar. Luther'le başlayan demokratikleşme ve özgürleşme sürecinin sonunda imparatorluklar yıkılmış. Yıkılan imparatorlukların yerine ulus devletler kurulmuş. Ulus devletlere demokrasi gelmiş, seçim gelmiş. Yani her şey yolunda gidiyor. Şimdi o zaman mahkeme kuruluyor. Berlin'de hakimler var, lafını boşuna dememişler. Şimdi efendim Allah'a havale ediyorum diyor mesela biri. Ulan ne diye Allah'a havale ediyorsun? Allah ne zaman hesabını soracak bu adamdan? Git mahkemeye hesabını sor. Bak <coughs> ama Kur'an ne diyor? Hac suresi 30. ayet. Artık o pis putlardan ve yalandan kaçının diyor. Ya puta tapmayın ve yalan söylemeyin diyor. Bu emir Hac suresinin 30. ayetinde yazıyor. Peki dini bütün bir adam ne diye yalan söylüyor sabahtan akşama kadar? Öyle mi? Demek ki Allah'a inanmıyor, gerçek Müslüman değil. Efendim Türkiye uçuyor diyor. Ertesi gün Türkiye'nin uçmadığı, kanatlarının kırık olduğu çıkıyor meydana. Dolar. Ondan sonra her yalancı günah yüklü, her yalancı günah yüklü kimseye yuh olsun diyor. Casiye suresi 7. ayet. Yalana ait 3 tane hadis var. Yalan nifak kapılarından biridir. İbn Adi. Çünkü hadis Kur'an'dan sonra gelen en kutsal laflardır. Öyle değil mi hadis?
Efendim bunu Buhari, sahih Buhari, en sahih şeyleri efendim hadisleri Buhari derlemiş. Yalandan sakının. Yalan fücura, günahkarlık demek. Fücur ise cehenneme götürür. Ya kardeşim, demek <laughs> AKP iktidarının tamamı meclisteki milletvekilleri ve politikacılarının yeri cehennem. Burada yazıyor, Buhari diyor, ben demiyorum. Ne diyor? Yalandan sakının.
Cehenneme gidecekler yani. Buhari'ye göre cehenneme gidecekler.
He?
Buhari'ye göre cehenneme gidecekler.
Tabii. Söylüyor adam ya. Yani Buhari için, yani Buhari dediğin zaman destur deyip duruyorlar, ayağa kalkıyorlar. Münafıklık, nifak sokan ikiyüzlülük demek, alametlerinden biri de yalan söylemektir. Bunu da Buhari söylemiş. Ben söylemiyorum. Ha, şimdi yalan ve dolan bütün bunların şeyde ceza kanununda maddesi var mı? Var. Peki ne diye Buhari'ye de biz gidelim? Cinayet işlediğin zaman şeye mi bakacaksın? Kur'an-ı Kerim ne diyor ona mı bakacaksın? Ve 300 yıldır, 400 yıldır Avrupa'da artık şeye bakılıyor. Kod sivile yani medeni kanuna bakılıyor. Almanya'da kim bilir ne zamandır bilmiyorum. Ama
Bu şimdi bu açık bir şekilde net. Ama tabii bugün özellikle de bir konu, yani bu önemli bir konu. Ekonomik olarak geldiğimiz durum belli. Siyasal olarak batıyor muyuz? Ekonomik ve siyasal olarak batıyor mu ülkemiz, yani Türkiye?
battı.
Sorusunun yanıtı nedir abi sende?
Konutun yanıtı şu: Türkiye battı. Ekonomik olarak battı. Hükümeti battı. Devleti belki belli ölçüde babasının saatini bozan çocuk gibi saatin aksamlarını masaya koydu. Şurada zemberek, şurada bilmem ne, bir araya getiremiyor. Bir araya getiremediği için de ekonomi düzelmiyor. Devletin organlarını yok etti. Tek adam.
Devletin kadroları çalışmıyor. Sadece bir adam karar veriyor. Böyle bir şey mi olur ya? Bir adam ancak bir ailede yahut da aşirette karar verebilir. Aşiretten büyük bir yerde şeyler vardır, aksakallılar vardır. Yani ihtiyarlar vardır falan, onlara danışır. Bu Türkiye'de kimse de danışmıyor. Ayrıca danışılan adamlar da 30-40 yaşındaki düttürü Leylalar şeyde Türkçeden sınava girsinler, sınıfta bırakırım ben. Bir kompozit dilekçe yazamaz onlar. Dilekçe yazamazlar. Anlatabiliyor muyum? Ben biliyorum adamlarımı ya. Ben hocalık yaptım. Öğretmenlik yaptım. Öğretmenlik yaptığım yıllarda eğitim yavaş yavaş bozuluyordu. El yazısı, bitişik yazı böyle ayrı ayrı küçük harflerle yazıyorlar. Ben bitişik yazıyla yazmaya zorladım beni. Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ettiler. Müfettiş geldi. Ne yapayım dedim. Aç şeyi, yasaya bak, bitişik el yazısı, dikkati ve sabrı diyor perçinler. El yazısı, Almanlar da nasıl yazıyor bilmiyorum. Fransızlar harika yazar. El yazısı böyle. O dikkat ve sabrı şey eder. Gelmiş müfettiş bana diyor ki ne diye zorla bunu yapıyorsun. <coughs> Yani şimdi boş ver. Bir şey söyleyeyim. Bizim halkımız iyi ki sabırlı. Fevri değil. Fevri değil. Biti ne için yorgan yakmaz? Pire için yorgan yakmaz. Sabırlıdır. Sabrın sonu selamettir der ve şeye kadar bekler. Seçime kadar bekler. Osmanlı zamanında biliyorsun durmadan isyan çıkardı. Çünkü isyandan başka çareleri yoktu. Anlatabiliyor muyum? Padişahı deviremiyorlar. Bir padişahı deviren Yeniçeriler ve ulema. Halkın isyan etmekten başka kurtuluş yolu yoktu. Şimdi halkın demokratik yolla bir iktidarı gönderme şansı var. Buna şükredelim. Çünkü aç zindanı deler ya. İnsanlar aç. Hakkıyla sınav kazanmış çocuklara hakları verilmiyor. Ondan sonra Türkiye'de 350 tane üniversite varmış. Almanya'da 70 tane ya. Almanya'da 70 tane. Türkiye'de 20 milyon mu 15 milyonlu üniversite öğrencisi varmış. Bak Almanya'da 3 milyon falandır.
Bak Allah aşkına bak, Almanya'da kaç milyon üniversite öğrencisi var? 5 milyon yoktur. 5 milyon yoktur. Türkiye'de 15 milyon üniversite öğrencisi var. Yahu o üniversite öğrencilerini okutacak öğretmen, profesör kadron var mı? Yok. Şimdi orada ellerine bir diploma veriyorlar. Çocuklar da şey olduklarını sanıyorlar. Diploma sahibi, doktor olduklarını yahut da efendim mimar olduklarını sanıyorlar. Almanya'da bile yahu Frankfurt'ta iyi bir üniversite var. Neydi o?
Mainz'de Üniversitesi falan var neyse. Hı hı.
Bir de başka bir herifin adıyla üniversite var. Yani şimdi Almanya'daki Heidelberg ünlü bir yerdir.
Heidelberg Üniversitesi var, evet.
Diyelim ki Heidelberg eski ünlü Heidelberg. Heidelberg'den mezun bir adam mı tercih ederler? Yoksa kıyıda köşede kalmış bir yerdeki hukuk fakültesinden mezun olanı mı? Belki benim sandığım kadar büyük uçurum yoktur iki üniversite arasında. Ama Hakkari'deki üniversite, Sivas'taki üniversiteyle Hacettepe Üniversite mezunu yahut da Boğaziçi Üniversitesi mezunları aynı değil. O yüzden mesela <clears throat> yahu ben Yüksek Öğretmen Okulu bitirdim. Diplomamızı aldığımız günün bir hafta sonra tayinimiz çıktı. Nereye gideceğimiz belli oldu. Gittik, maaşımızı aldık. Yoksa gitmeden önce harcırah verdiler mi onu bile bilmiyorum. Biz okulu bitirdik. İşimiz garanti. 1960'ta bitirdim ben okulu. 1960'ta bitirdim. Ve bitirdikten 15 gün sonra nerede lise öğretmenliği yapacağım belli oldu. Oraya gittim. 6-7 ay çalıştım. Sonra yedek subay topçu okuluna gittim. Yani hayatının ne olacağını biliyorsun. Şimdi avukat oldu diyelim adam. O kadar çok avukat var ki dava sırası ona gelmiyor. Liseler çok. Yani liselerde hiçbir şey öğretilmiyor. Diploma veriyorlar, salı veriyorlar. Almanya'da böyle mi ya? Almanya'da ilkokulda seçiyor öğrencileri. Sen diyor şey.